Bakanım buyurun. Bu da bana kaldı. Buyurun öncelikle.
Güzel.
23 Nisan 2025'te Kartalkaya'da hayatını kaybeden 78 yurttaşımızın ve beraber 36'mızı da kaybettik. Ben bu yavrularımızı isimlerini tek tek ifade ederek sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda huzurunda bulunduğumuz Ali Turan yavrumuz, Ayşe Maya Doğan, Bekir Sadık Gültekin, Muhammed Selim Gültekin, Yusuf Senanettin Gültekin, Sümeyra Güner, Vadiya Nil Abak, Nehir Sarıtaş, Ömür Tokan, Ayşe Maya Doğan, Vedat Çetiz, Mine Akişli, Alican Boduroğlu, Elif Nas Boduroğlu, Eren Bağcı, Doğa Doğan, Mavi Doğan, Ferhat Suyucuoğlu, Demir Tüzüray, Doruk Sarıtaş, Elif Derin Yalçın, Atlas Kaan Tokcan, Kemal Tokcan, Özüm Karataşlı, Esat Çetiz, Kerem Güngör, Ladin Doğan, Oya Kanpolat, Ala Dora Türkmen, Pelin Güngör, Dila İnal, Ela İnal, Alya Altın, Defne Tezgiray, Sedat Çetiz, Ela Dayı, Buse Dayı. Bu yavrularımız bugün fiziken aramızda değiller ama onları yüreklerimizde ve gönüllerimizde hissediyoruz. Ve inanıyoruz ki günahsız çocuklarımız bulutlara yükselip şu anda bizlerle beraber. Bugün burada yatan dört Alya Turan kızımızın nezdinde ben hayatını kaybeden tüm yavrularımıza
Lalin Doğan.
Lalin Doğan nezdinde tüm yavrularımıza rahmet diliyorum. Nur içinde yatsınlar. Allah bir daha böyle acılar göstermesin. Yavrumuzun mekanları cennet olsun. Bu vesileyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çocuklarımıza hediye eden ülkemizin kurtarıcıları ve kurucularına rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Mekanları cennet olsun tekrar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, günahkar ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzuruna geldik. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme. Ya Rabbi, bizlere rahmetinle, merhametinle, mağfiretinle ihsanda bulun. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle. Hasıl olan sevabı, ecir ve mensubatı, evvela Ya Rabbi başımızın tacı, kalplerimizin ilacı, iki cihan serveri Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ruhu şeriflerini hediye eyledik. Sevgili Peygamberimizi haberdar eyle. Özellikle Ya Rabbi, elin bir kaza sonucu Kartalkaya'da hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımızın ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Bilhassa Ya Rabbi, şu an kabri başında bulunduğumuz Lalin yavrumuzun, genç fidanımızın nezdinde bütün çocuklarımızın ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, onların kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe, mezarlarını okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in nuru ile aydın eyle. Cennetine giren, cemalini gören, Peygamber-i Zişan'ın şefaatine nail olan kullarından eyle. Rahmetinle, bereketinle, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Biraz sonra bağlayalım onları. Çocuklarımıza. 2025 tarihinde Kartalkaya Otel'de yaşanan yangın olayında 78 yurttaşımızı kaybettik. Yaşları 18'den küçük 36 tane yavrumuzu maalesef yitirdik. Büyük kısmı ilkokul ve ortaokul öğrencisi olan bu yavrularımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bekir Doğan Gültekin, Muhammed Selim Gültekin, Yusuf Sinanettin Gültekin, Sümeyra Güner, Ladin Doğan, Ayla Turan, Ayşe Maya Doğan, Vediye Nil Abak, Nehir Sarıtaş, Ömür Kotan, Ayşe Maya Doğan, Vedat Çetiz, Mina Akişli, Alican Boduroğlu, Elif Nas Boduroğlu, Eren Bağcı, Doğan Bağcı, Mavi Doğan, Ferhat Soyucuoğlu, Demir Tezgiray, Doruk Sarıtaş, Elif Derin Yalçın, Atlas Kaan Tokcan, Kemal Tokcan, Özüm Karataşlı, Esat Çetiz, Kerem Güngör, Oya Kanpolat, Ala Dora Türkmen, Pelin Güngör, Dila İnal, Ela İnal, Aliye Altın, Defne Tüzgiray, Sedat Çetiz, Ela Dayı, Buse Dayı. Bu yavrularımızı bugün fiziken aramızda değiller ama onları yüreklerimize ve gönüllerimize taşıyoruz. Ve inanıyoruz ki bu günahsız çocuklarımız bugün bulutlara yükseldiler ve bugün bizlerle beraberler. Bugün burada yatan dört yavrumuzun nezdinde ben tüm hayatını kaybeden yavrularımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Mekanları cennet olsun ve kederli ailelerine sabırlar diliyorum. Bu vesileyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklarımıza armağan eden ülkemizin kurtarıcıları ve kurucularını rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Katılımınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hocamız nerede?
Burada. Hocam burada.
Ha, buyurun hocam. Böyle böyle geçin. Burada mı?
Burada.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe te'lemûne sümme kellâ sevfe te'lemûn. Kellâ lev te'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm. Sümme leteravunneha aynel yakîn. Sümme letus'elunne yevmeizin anin na'im. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, günahkar ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzuruna geldik. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme. Ya Rabbi, bizlere rahmetinle, bereketinle, merhametinle, mağfiretinle ihsanda bulun. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı dergâh-ı uluhiyetinde en güzel şekilde makbul ve muteber eyle. Hasıl olan sevabı, ecir ve mensubatı, evvela başımızın tacı, kalplerimizin ilacı, iki cihan serveri, Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ruhu şeriflerini hediye eyledik. Sevgili Peygamberimizi haberdar eyle. Özellikle ya Rabbi, Kartalkaya'da elim bir kaza sonucu hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımızın ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle. Bilhassa ya Rabbi, Gültekin ailesinden de rahmet Rahman'a tevdi eylediğimiz bütün geçmişlerimizin de ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle. Bilhassa ya Rabbi, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın ertesinde yine rahmet Rahman'a tevdi eylediğimiz genç fidanımız Sümeyye yavrumuzun nezdinde bütün çocuklarımızın, bütün yavrularımızın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Onların kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe, mezarlarını okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerin nuru ile aydın eyle. Cennetine giren, cemalini gören kullarından eyle. Peygamber-i Zişan'ın şefaatlerine nail eyle. Ya Rabbi, Hazreti Kur'an'ı hayırlı işlerimizde önder eyle. Ahlaki hareketlerimizde rehber eyle. Kabirde arkadaş, kıyamette yoldaş, Sırat köprüsü üzerine nur, cehenneme karşı sur eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.